Güzel hanımlar, zarif beyler. Evet, gün içinden hemen bir canlı yayın açmak istedim. Çünkü detaylı olarak tüm doğum yıllarını Merkür Retrosu nasıl etkileyecek onu konuşamamıştık. Bir de şunu belirtmek istiyorum ki şimdi evet Kasım ayı içerisindeyiz miladi takvime göre, lakin Çin astrolojisi Hiya takvimine göre hesaplanır biliyorsunuz ki ve Hiya takvimine göre hesaplandığı için henüz aslında Kasım ayına girmedik. yedi Kasım'da gireceğiz. Şimdi hala daha ne demiştik? dördüne kadar en son yaşadığımız yeni ayın etkisi altındayız. Dördünden sonra yavaş yavaş Kasım ayı Yin Su elementinin etkileri başlayacak ve yedisiyle birlikte ise biz artık tamamen Kasım ayı etkilerini hissediyor olacağız. Peki burada ne vardı? dokuzunda bir Merkür Retromuz vardı ki yirmi dokuzunda bitiyordu. Şimdi Merkür Retrosu bütün burçları, daha doğrusu tüm doğum yıllarını nasıl etkiliyor? Şimdi bu canlı yayında biraz bundan bahsetmek istiyorum. Bunu anlatmak istiyorum hızlıca. Çünkü önemli. Niçin önemli? Çünkü iki bin yirmi beşe başlamadan hemen öncesine şöyle demiştik hatırlıyorsanız. Artık sistemler değişiyor, dünya değişiyor, hepimiz değişiyoruz. İstesek de istemesek de. Değişimin başladığı yıl iki bin yirmi beş, değişimin giderek arttığı yıl iki bin yirmi altı, artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dedik. iki bin yirmi yedi ise zirve demiştik artık. Orada sonuçları alacağız ve bir daha geri dönülmez yollara hepimiz giriyoruz. iki bin yirmi beşte de buna başladık zaten diye anlatmıştım. Şimdi bu Merkür Retrosu önemli. Niçin önemli? Çünkü bu Merkür Retrosu ateş elementinde ve iki bin yirmi altı yılı neydi? Ateşti. Dolayısıyla burada aslında son düzenlemeleri yapıyoruz ve bunun sonucunu ise iki bin yirmi altının Haziran'ında görüyor olacağız. Hoş geldiniz bu arada hepiniz. Ben de herkese kalpler gönderiyorum, sevgilerimi gönderiyorum. Şimdi hemen başlayalım Merkür Retrosu'nun etkilerine. Çünkü dediğim gibi çok önemli. Hepsi önemli diyorum ya, Kasım ayında neyi anlatacağımı şaşırdım. Elbette haritanızı bilmek çok daha size yarar sağlayacaktır. Çünkü nereden ne, nasıl bir etki geleceğini bilip ona göre tedbirinizi ve önleminizi alıp sağlam bir yol haritası çıkarmanız aslında kendi hayatınız için elbette en sağlıklısı. Şimdi başlayalım. Ağaç grupları, yani bin dokuz yüz altmış iki, bin dokuz yüz yetmiş dört, bin dokuz yüz seksen altı, bin dokuz yüz doksan sekiz yılı doğumlular ile bin dokuz yüz altmış üç, bin dokuz yüz yetmiş beş, bin dokuz yüz seksen yedi, bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlular. Sizler bu Merkür Retrosu'nda iletişim, yetenekler, Ee, geçmişte konuştuğunuz fakat askıda kalmış bir konu, tutulmamış bazı sözler size verilmiş olabilir yahut siz birilerine söz vermiş olabilirsiniz. Geçmişteki eski iş konuları, eski başvurularınızla ilgili dönüşler yahut e, tekrar burada ben bunu yapmak istemiştim fakat yapamamıştım diyeceğiniz şeylerin yeniden aklınıza gelmesi yahut gündeminize gelmesi gibi konular. Yine hobilerle ilgili ve eski arkadaşlar, eski dostluklar, uzun süredir görüşmediğiniz insanlara dair haberler, gündemler e, alabilirsiniz. Şimdi bununla birlikte ağaç ayında doğmuş olanlar da bu etkiden bir miktar etkilenecek. Onlar da kimler? yedi Şubat ile yedi Nisan tarihi aralığında bu iki aylık dilimde doğmuş olanlar da yine Merkür Retrosu'nda bu alanlardan bir miktar etki alıyor. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Şimdi ateş gruplarına geldik. Ateşler ise tamamen insan elementinden gelecek bu. Bakın zaten iki bin yirmi altı ateş. Siz çok önemli bir sürece gidiyorsunuz. Farkında mısınız demek istiyorum. Sizin hayatınız komple tümden değişiyor. Bakın tümden. Her yerden işiniz, evliliğiniz bitebilir ya da evlenebilirsiniz. Sosyal statünüz, bununla birlikte hayata bakış açınız, sizinle ilgili her şey çok değişiyorsunuz. Hangi doğum yılları ya bu ateş grupları kesinlikle analiz almalılar. Bakın kesinlikle diyorum. Eyvah, yine internetimiz gitmeye mi başlıyor? O zaman ateş gruplarını bir sonraki yayında anlatıyorum. Hemen tekrar canlı yayın açıyorum. Bunu da kaydediyorum bu arada. Biraz parça parça olacak ama internetten dolayı. Evet, bir sonrakinde ateş doğum yıllarını anlatıyor olacağım. Hepinizi seviyorum, kaydediyorum.